Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'ın nasıl indirdiğini göstereceğim. İlk olarak tarayıcınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra tarayıcınıza GTA San Andreas indir yazıyorsunuz. Burada GTA San Andreas Türkçe full indir, sağlam indir yazıyor arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyorsunuz ve böyle bir yere gönderiyorsunuz arkadaşlar. Buradan en aşağı iniyorsunuz, böyle en aşağı. Sonra birazcık yukarı çıkınca böyle bir yere gösteriyor. İlk olarak RAR şifresini buradan kopyalıyorsunuz. Sonra da buradan birinci seçenekten Drive'a basıyorsunuz. Şöyle. Tam WinRAR dosyasını yüklüyorsunuz. Ben de yüklü arkadaşlar, o yüzden sildim. Hemen şurada yüklü bende arkadaşlar. Sonra hatırlarsanız şuradan şunun altında şunu kopyaladık. Bir kere daha bastım, ne olur ne olmaz. Sonra parolaya girin yerine bunu yapıştırıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sizi böyle bir yere gönderiyor arkadaşlar. Sonra böyle buradan sağlam indir .net yazan klasöre tıklıyorsunuz. Ve bu indiriliyor arkadaşlar. Evet. Böyle bir WinRAR dosyasına geliyor. Ve buradan GTA San Andreas Drive diyor. Buradan GTA San Andreas XP çıkıyor arkadaşlar. Buna çift tıklayınca böyle açılıyor. Ama ben oynamayacağım. Size sadece gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok geldiğinden haberdar olmak için abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.